Görüntü. İstanbul Kadıköy'de yağmurlu bir sokak. Gri beton zemin üzerinde diz çökmüş bir kadın, paslı bir çocuk bisikleti tutuyor. Gidonuna bağladığı karton parçasında titrek yazıyla yazılmış, yüz T L, annem ekmek parası için. Kimse durmadı. Kimse bakmadı. Bir kişi hariç, karartılmış camlı siyah bir arabada az önce güvenliğe onu dışarı attırmış olan biri. Bu onun annesi ve o annesinin yüzünü bile hatırlamıyor. İstanbul hiçbir zaman gerçekten uyumadı. Gece yarısı bile Boğaz Köprüsü'nden geçen arabaların uğultusu, Taksim'deki gece kulüplerinden yükselen müzik sesleri ve Kadıköy iskelesinde sürekli yükleme yapan gemilerin siren sesleri vardı. Şehir durmadan hareket ediyordu. Kayıtsız, sert, sessizliğin ne olduğunu unutan milyonlarca insanla dolu. Sabah altıda sokaklar metrobüs, minibüs ve vapur kuyruklarıyla doluyordu. Nefret ettikleri işlere giden, yetmeyen paralar için çalışan, kendilerini yabancı hissettikleri evlere dönen insanlarla. İstanbul hayatta kalma şehriydi, yaşama değil, var olma değil. Ayşe Yılmaz Kadıköy metro çıkışının hemen yanındaki ıslak beton zemine diz çökmüş, eskimiş bir çocuk bisikletini pislik içindeki alt geçit duvarına dayamıştı. Yağmur sabahtan beri betona vuruyordu. O inatçı, soğuk Kasım yağmurlarından biri, kumaşın içinden geçen, deriye nüfuz eden, umuda sızan türden. Islak asfaltin kokusu, Bahariye Caddesi'nden gelen egzoz dumanı ve yakındaki bakkaldan yayılan sigara dumanıyla karışıyordu. Yaşlı bir adam kirli önlüğüyle orada ucuz bira ve yaş sınırı sormadan sigara satıyordu. Ayşe'nin üzerinde Kartal bit pazarından aldığı eskimiş bir palto vardı. Bir zamanlar lacivert, şimdi griye yakın, astarı dışarı fırlamış, üç hafta önce düşen düğmesi hiç dikilmemiş. Altında dirsekte delik olan bir kazak ve Eminönü pazarından sekiz liraya aldığı eşofman altı. Ayakkabıları su sızdırıyordu. Çoraplarına ıslak nüfuz ettiğini, soğuğun ayaklarından kemiklerine kadar sürünerek ilerlediğini hissediyordu. Ama yeni ayakkabı alamazdı. Yemek onurdan daha pahalıyken. Elleri soğuktan ve çalışmadan çatlamış, hiç iyileşmeyen küçük yaralarla kaplı. Çünkü vücudun iyileşmeye enerjisi yoktu. Bisikletin gidonuna bir karton parçası bağlıyordu. Çöp kutusunun yanında bulduğu süt kutusuydu. Koyu renk bir keçeli kalemle yazıyordu, ucu kurumaya başlamıştı, soluk izler bırakıyordu. Ama yine de birkaç kelime için yetiyordu. yüz T L, bisiklet sağlam, anne oğlu için yemek parası arıyor. Harfler titriyordu. Yağmurdan değil, soğuktan da değil, sadece mideyi değil, düşünme yeteneğini, umudu, yarına olan inancı yemeye başlayan açlıktan. Ayşe en son ne zaman kuru ekmek ve margarinden başka bir şey yediğini hatırlamıyordu. Belki üç gün önce, belki dört. Zaman anlamsızlaşmıştı her sabah aynı soruyla başladığında, bugün bir şey olacak mı yoksa yine musluk suyu ve karnında sessizlik mi? Dün Emre sormuştu tatlı bir şey isteyip istemediğini.
Israr etmedi, ağlamadı. Sadece sessizce, emin olmadan sordu. Cevabın her zaman aldığı cevap olacağını biliyor gibiydi. Ayşe, "Yarın oğlum, yarın mutlaka," dedi ve bunun yalan olduğunu biliyordu. Çünkü yarında hiçbir şeyin olmadığı başka bir gündü. İnsanlar yanından geçiyordu. Yüzlercesi, binlercesi. Üniversiteye giden, Starbucks kahvelerini tutan, kulaklıkları takılı öğrenciler. Ofislere koşan, telefonları kulaklarına yapışmış, şık paltolu iş adamları. Renkli montlara bürünmüş çocuklarını ellerinden çeken, McDonald's'a gitmek isteyen anneler. Hepsi Ayşe'nin yanından gölge gibi geçiyordu. Sanki artık insan değil, şehir manzarasının bir parçası olmuştu. Kaldırımda görünen bir başka başarısızlık, sistemin çalıştığının ama herkes için çalışmadığının bir başka kanıtı. Biri bir bakış attı. Pembe montlu, yirmi yaşlarında genç bir kız, makyajı mükemmel uygulanmış, saçları düzleştiriciyle düzeltilmiş. Bisiklete, kartona, Ayşe'ye baktı. Yüzü acıma ya da tiksintiyle buruştu, yoruma göre değişirdi. Kaşlarını çattı, adımlarını hızlandırdı, kalabalığa karıştı. Bir başkası durdu, gözlüklü, yün paltolu yaşlı bir adam. Cebine uzandı. Ayşe'nin göğsünde karanlıkta yanan bir kibrit gibi parlayan bir umut hissi uyandı. Belki alır, belki yardım eder, belki... Ama adam sadece telefonunu çıkardı. Bildirimleri kontrol etmek için. Ekrana baktı, kaydırdı, bir şeyler okudu, iç çekti ve yürüdü. Kimse fiyatını sormadı. Kimse gözlerine bakmadı. iki bin yirmi beş İstanbul'unda yoksulluk görünmezdi, yolunu bloke etmedikçe, bağırmadıkça, kokmadıkça. Ve Ayşe bağırmıyordu. Hiçbir zaman bilmemişti. Sessizlik kültüründe büyümüştü. Dayanmak gerektiğine, güçlü olmak gerektiğine, şikayet etmenin utanç verici olduğuna inanarak. Bu yüzden sessizdi. Oturuyordu, bekliyordu. Saatler geçti. Yağmur durmadı. Soğuk artık tüm vücuduna nüfuz etmişti. Sırtında, boynunda, çenesinde hissediyordu. İstemsizce kasılıyordu. Elleri titriyordu. Ama soğuktan değil, tükenmişlikten. Bu sürekli gerilimden, dayanması gerektiğinden, bir saat sonra belki birinin duracağından, belki birinin alacağından, belki kimse almadı. Caddenin karşısında cam ve çelikten oluşan yüksek bir gökdelende, otuz kata kadar uzanan ofisler lüks ve güç katmanları gibiydi. En üst kattaki kabinlerden birinde, cilalı ahşap ve krom bacaklı büyük bir masanın arkasında Hugo Boss'tan gri takım elbiseli bir adam oturuyordu. otuz sekiz yaşındaydı, yüzü düzgündü, Nişantaşı'ndaki bir klinikte düzenli estetik işlemler sayesinde kırışıksızdı, saçları her milimetre mükemmel geometrik forma jöle ile sabitlenmişti. Dior Sauvage kokuyordu. Çok fazla değil, çok az değil, tam insanların hissedeceği ama hatırlamayacağı kadar.
Zahmetsiz zarafet, duygusuz profesyonellik. Önünde üç açık mali raporlu bir monitör vardı. Rakam sütunları, mavi ve kırmızı tonlarında grafikler, gelecek çeyreklerdeki kar tahminleri. Yanında TechCorp Turkey'in hisse senedi fiyatının yeni yüzde bir virgül üç yükseldiği bir borsa uygulaması olan tablet. Yardımcı masanın üzerinde DeLonghi'den bir makine duruyordu. Etiyopya'dan espresso, yerinde öğütülmüş taneler, mükemmel sıcaklık, kadife gibi yumuşak tat. Böyle bir makinenin fiyatı BİM'de bir ailenin haftalık alışverişine eşitti. Ama Mehmet bu kategorilerde düşünmüyordu. İyi kahve, verimlilik, değer diye düşünüyordu. Soyadı beş yıldır kartvizitlerde, binanın girişindeki panoda, altı çizili unvanla imzalanan e-postalarda yer alıyordu. Mehmet Yılmaz, Genel Müdür, TechCorp Turkey. Bu ismi sevmiyordu. Ona çok yerli, çok Türk, çok yoksul geliyordu. Uluslararası e-postalarda Mehmet olarak imzalardı. Daha iyi, daha küresel gelirdi. Kurumlar, startuplar, T E D konuşmaları, Zürih'teki işletme üniversitelerindeki dersler dünyasına ait birisi gibi. Londra'ya, Frankfurt'a, Amsterdam'a uçtuğunda kendini İngilizce kasıtlı olarak edindiği hafif bir aksanla tanıtırdı. Ne İngiliz ne Amerikan, sadece o tarafsız uluslararası Üsküdar'daki bir apartmanda büyümemiş gibi görünen, altı metrekarelik mutfakta tabletli çorba yememiş gibi görünen, diğerlerinin görmemesi için kullanılmış sırt çantasını gardıropta saklaması gerekmediği gibi görünen türden. Mehmet Üsküdar'ı hatırlamıyordu. Hatırlamak istemiyordu. Bunu silmişti, bilinçli olarak, metodolojik olarak. Sabit diskten dosyaları silmek gibiydi. Klasör klasör, görüntü görüntü, anı anı. Her terfi, her taşınma, her yeni arabayla birlikte Mehmet yeni bir kimlik inşa ediyordu. Geçmişi olmayan, sadece geleceği olan yeni bir versiyonu. Bugün M Sport paketiyle siyah bir B M W X yedi sürüyor, Boğaz manzaralı Beşiktaş'taki bir dairede yaşıyordu. Hiç kullanmadığı iki yatak odası vardı çünkü evden çok ofiste yatıyordu. Hafta sonları Alaçatı'ya ya da Bodrum'a uçar, lüks daireler kiralardı, garsonların ismini bildikleri restoranlarda masa ayırtırdı, nazik olduğu için değil, ortalama günlük kazançtan daha fazla bahşiş bıraktığı için. Kimse onun nereden geldiğini sormuyordu, kimse bilmek istemiyordu. Lüks dünyasında köken önemli değildi, sadece para ve özgüven önemliydi. Telefon çaldı, ekran beyaz ışıkla aydınlandı. Asistanından bir S M S. Genç, hırslı, Koç Üniversitesi'nde M B A yeni bitirmiş, haftada yetmiş saat çalışan, çünkü kariyerin böyle yapıldığına inanıyordu. Yönetim kurulu toplantısı on dört Cum'da ertelendi. Medya yeniden yapılanma konusunda açıklama bekliyor. Mehmet telefonu cevap vermeden bıraktı. Okuduğunu biliyordu. Hazır olacağını biliyordu. Her zaman öyleydi. Yeniden yapılanma, güzel kelime, profesyonel, duygusal olarak tarafsız. İşten çıkarmalardan daha iyi. İnsanları sokağa atmaktan daha iyi.
TechCorp Turkey ülke çapında sekiz yüz kişiyi işten çıkarıyordu. Çoğunlukla üretim ve müşteri hizmetleri departmanlarından, çoğunlukla yaşlı olanlar, iş sözleşmeleri olanlar, elektronik tablolar perspektifinde çok pahalı ve çok az üretenler. Bu Mehmet'in fikriydi. PowerPoint slaytlarında sunulan, maliyetlerdeki düşüşü gösteren grafiklerle, önümüzdeki üç yıl için kar tahminleriyle, aynı şeyi yapan rakip karşılaştırmalarla. Yönetim kurulu onu övdü. Yatırımcılar memnun. Hisse senedi fiyatı bir hafta içinde yüzde yedi arttı. Mehmet tatmin olmuştu. İnsanların işlerini kaybedeceği için değil, bu onun için soyut, uzak, başka bir ülkedeki bir felaketi okumak gibiydi. İşini iyi yaptığı için tatmin olmuştu, verimli bir şekilde. Amaca ulaştığı için, çünkü sayılar uyuyordu. Ayağa kalktı, pencereye yaklaştı. Ofis otuzuncu kattaydı. Camın arkasında İstanbul önünde bir maket gibi uzanıyordu. Kadıköy'ün gri apartman blokları, Sultanahmet'in kırmızı çatıları, Maslak'ın cam kuleleri, şehri kesen Boğaz'ın şeridi. Her şey bu yükseklikten güzel görünüyordu. Temiz, soyut, yüzler, kokular, insanlar olmadan. Sadece çizgiler, ışıklar, yapılar. Mehmet'in sevdiği manzaraydı. Kontrollü, estetik, gerçekliğin kaosundan arınmış. Hiç sokağa, aşağıya bakmadı, insanlara, dünyasının altında olanlara. O gün yapsa, bir anlığına çıksa, zemin seviyesindeki cama baksa, beyninin tanımayı çoktan bıraktığı bir şey görecekti. Islak betonun üzerine diz çökmüş bir kadın, çocuk bisikleti ve elinde karton levha görecekti. Annesini görecekti ama bakmadı. Ve o hala orada oturuyordu, görünmez, silinmiş, unutulmuş, tıpkı bir zamanlar onu hayatından sildiği gibi. Bisiklet dördüncü saattir duvara yaslanmış duruyordu. Ayşe birinin bıraktığı plastik boya kovasının üzerinde oturuyordu. Bit pazarından aldığı ince paltonun altında büzülmüştü. Yağmur durmuyordu. Soğuk kıyafetine, derisine, kemiklerine nüfuz ediyordu. Belinde, dizlerinde, istemsizce kenetlenen çenesinde hissediyordu. Oğlunu düşünüyordu. Emre on yaşındaydı. Şimdi okulda, dört B sınıfında sabah kahvaltı olmadığı için boş çantayla oturuyordu ve öğle yemeğine daha bütün bir gün vardı. Ayşe dün gece ona yarım dilim ekmeği reçel ile bırakmıştı. Kendisinin zaten yediğini söyledi. Yalan söylemişti. Öğretmenin yine gezi için katkıyı neden getirmediğini soracağını biliyordu. Neden beden dersi için kıyafeti yoktu? Neden her zaman teneffüslerde yere bakar, köşede tek başına otururdu? Diğer çocukların fısıldayarak onun hakkında fakir dediklerini ve bu kelimenin ona sökülmesi mümkün olmayan bir etiket gibi yapıştığını biliyordu. Bir zamanlar işi vardı, ofiste. Önemli değil, prestijli değil ama istikrarlı. Eyüp'teki küçük bir nakliye firmasında muhasebe.
Düşük maaş ama yeterliydi. Sonra firma battı, sonra pandemi. Sonra onu parasız ve yoksul bırakan kocasından boşanma ve yurt dışında bir yerde kayboldu. Sonra borçlar, sonra tahliye, sonra ona nakit peşin, sözleşmesiz, haksız, onursuz ödeme yapmasını söyleyen yabancı bir kadından kiraladığı bodrum katı oda. Ayşe denedi. İnternetten iş aradı ancak her teklif yalnızca adını bildiği programlarda deneyim gerektiriyordu. Temizlikçi, kasiyer, depo paketleyicileri için başvuruda bulundu. Ama her zaman daha genç, daha hızlı, bakmakla yükümlü çocuğu olmayan biri vardı. Kimse elliye yaklaşan bekar bir anne istemiyordu. Sonra satmaya başladı. İlk önce kıyafetler, sonra kitaplar, sonra aletler. Şimdi Emre'nin artık yaşamayan büyük babasından beş yıl önce doğum gününde aldığı bisiklet kaldı. Çocuk kullanmadı. Bodrum katında oyun için yer yoktu ve avluda çalınmasından korkuyordu. Bu yüzden anne düşündü. Belki biri alır. Belki bir haftalık yemek için yeter, belki başarabilirim. Ama kimse satın almıyordu. Kürklü paltolu bir kadın yanlarından geçti. Bir süveter giyen Fox Terrier'i tasma ile sürüklerken. Bisiklete Ayşe'ye baktı, gözleriyle ölçtü ve hızlandı. Köpek havladı. Kadın tasmayı çekti ve kalabalığa karıştı. Sonra tişört ceketli bir adam geçti. Yaşlı, yorgun yüzlü, durdu. Ayşe umut hissetti. Kalbi hızlandı. Belki yüz diye boğuk bir sesle sordu. Evet diye fısıldadı. Adam başını salladı. Çok fazla, yirmi veririm. Ayşe dondu kaldı. yirmi lira iki ekmeği. Bu bir hafta değildi. En fazla bir gündü. Ama bu sağlam bir bisiklet, yirmi ya da hiçbir şey diye attı adam ve döndü. Ayşe uzaklaşmasını izledi. Arkasından seslenmedi, yapamadı. Gözyaşları kendiliğinden geldi, yüzündeki yağmur damlalarıyla karıştı. Ellerini dizlerinde sıktı, tırnaklarını pantolonunun kumaşına geçirdi ve çığlık atmamaya, ağlamamaya, burada, şimdi, metro geçidinin yanında, yüzlerce yabancı insanın sadece bir engel, manzarayı bozan bir şey,
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
kendilerine ait olmayan bir sorun gördüğü yerde yıkılmamaya çalıştı. Ve üç yüz metre ötede klimalı B M W'de Mehmet Yılmaz yeraltı otoparkından çıkıyordu, gayrimenkul yatırımları hakkında bir podcast dinliyordu, yeni proje hakkında düşündü, toplantı hakkında. Nişantaşı'ndaki restoranda öğle yemeği hakkında. kırk yıl önce onu doğuran, emziren, kucağında taşıyan, ninni söyleyen bir kadının bu şehirde bir yerde olması dışında her şey hakkında ve bir daha asla görmek istemediği. Mehmet her zaman sadece Mehmet olmadı. Çok uzun zaman önce Üsküdar'daki apartman dairesinde, kapıda Yılmazlar yazan bir tabela vardı. Anne, baba, Mehmet, sıradan bir Türk ailesi. Baba otobüs şoförü, anne küçük bir firmada muhasebeci, ortalama notlarla bahçede top oynamayı ve krakerlerle sticker toplamayı seven oğul.
Ama sonra bir şey kırıldı. Baba içiyordu. Hemen değil. İlk başta sadece hafta sonları, sonra her gün, sonra gece eve gelmez oldu. Kavgalar giderek daha yüksek sesli, sonra daha sessiz oldu çünkü daha sessiz olanlar daha kötüydü. Çığlıktan sonra sessizlik, vuruştan sonra sessizlik. Babanın çıktığı ve bir hafta boyunca geri dönmediği kapıyı çarparken sessizlik. Mehmet o zamanlar on iki yaşındaydı. Annesinin geceleri ağladığını, yüzünü yastığa gizlediğini hatırlıyordu. Her şey yoluna girecek, baba geri dönecek. Bu sadece zor bir dönem diye açıklamaya çalıştığını hatırlıyordu. Ama baba geri dönmedi. Bir gün var olmayı bıraktı, boşanma, asla ödemediği nafaka ve sonra onun hakkında haberler bile durdu. Görünüşe göre yurt dışına çıktı. Görünüşe göre Almanya'da bir yerde yaşıyordu. Mehmet sormayı bıraktı. Anne oğluyla ev kredisiyle ve kira için zorlukla yeten bir işle tek başına kaldı. Mehmet bit pazarındaki kıyafetleri, bir tencerede üç günlük yemekleri, hediyesiz tatilleri, sadece mandalina ve dükkanın en ucuz olan sazanı ile anımsıyordu. Utancı hatırlıyordu. Okuldaki diğer çocuklar yeni telefonlarla övündüklerinde o büyük babasından kalan bir Nokia'ya sahipken utanç. Geziye para getirmek gerektiğinde ve annesinin sessizce "Yok oğlum, belki bir dahaki sefere" dediğinde utanç. Öğretmen herkesin önünde neden yine katkıyı ödemediğini sorduğunda ve sustuğunda yüzünün nasıl yandığını hissederek utanç. Utanç kimliğinin bir parçası oldu ve nefret yoksulluğa, apartmana. Daha fazla kazanamayan, hayatlarını değiştiremeyen, onu kayakta giden ve bahçeli evleri olan ebeveynleri olan diğerleri gibi normal yapamayan annesine karşı. on sekiz yaşını bitirdiğinde ve İstanbul'da üniversiteye girdiğinde bu tek yön biletiydi. Gitti ve asla geri dönmemeye karar verdi. Anne yazdı, aradı. Tren istasyonuna termos çay ve kavanoz sandviçlerle geldi. Mehmet bunu sessizce, gülümseme olmadan, minnettarlık olmadan kabul etti. Her yıl iletişim daha seyrek oldu. Sonra tamamen kesildi. Kazanmaya başladığında, ilk ciddi işini aldığında, daha iyi bir daireye taşındığında annesini aramadı, onu davet etmedi. Anne, başardım demedi. Yeni hayatının herhangi bir parçasının eskiyle lekelenmiş olmasını istemiyordu. Ofisten birinin ucuz paltolu kadını görmesini ve onu onunla ilişkilendirmesini istemiyordu. Telefon numarasını değiştirdi, e-postaları yanıtlamadı. Sosyal medya profillerini engelledi. Geçmişi temiz, kesin bir şekilde sildi, sanki hiç var olmamıştı. Ayşe bir yıl önce yazmayı bıraktı, aramayı bıraktı. Sevmeyi bıraktığı için değil ama anladığı için oğlu onu istemiyor, ihtiyacı yok, utanıyor ve bu açlıktan daha fazla acıyordu. Ve şimdi metro geçidinin yanında oturuyordu, kendi torunu için asla satın almadığı bisikleti satıyordu. Çünkü var olduğunu bilmiyordu. Mehmet ona Emre hakkında hiçbir zaman söylemedi.
Bir oğlu olduğunu asla söylemedi. Ailenin onu terk etmesine rağmen hala devam ettiğini. Bir gün tesadüfen gazetede fotoğrafını gördü, Türkiye'deki genç iş liderleri hakkında bir makale. Onu hemen tanıdı. Aynı gözler, aynı çene. Sadece farklı bir yüz ifadesi, soğuk, kendinden emin, yabancı. Fotoğrafın altında soyadı vardı. Mehmet Yılmaz. Kendisinin taşıdığı aynı. Oğlu için seçtiği aynı ve o oğlun bir yük gibi taşımaya karar verdiği, sonunda var olmadığını iddia etmenin en iyisi olduğuna karar verdiği aynı. Gün uzundu. Ayşe bisikleti otuz liraya sattı. Bir somun ekmek, süt ve en ucuz peyniri aldı. Geri kalanını cebine koydu. Yarına kadar yeter. Belki öbür gün. Şehir merkezinden döndü. Çünkü metro otobüsten daha ucuzdu ve yürümek en tasarruflu oldu, bacakları acıyordu da. Taksim Meydanı'ndan geçerken binada büyük bir reklam ekranı gördü. Haber televizyonu. Başlık onun dikkatini çekti. TechCorp Turkey sekiz yüz çalışanını işten çıkarıyor, genel müdür kararı açıklıyor. Ekranda takım elbiseli bir adam göründü. Yüz pürüzsüz, ses emin, sözler titremeden söylendi. Bu şirketin geleceği için zor ama gerekli bir karar. İnovasyona, verimliliğe odaklanıyoruz. Türk ekonomisi gerektirir. Ayşe dondu kaldı. O ses, o gözler. Kalbi delicesine atıyordu. Dizleri kendiliğinden bükülüyordu. Direğe yaslandı ekrana bakarak, sanki bu bir halüsinasyon, rüya, kader tarafından çizilmiş hasta bir şaka gibiydi. Ama hayır, oydu. Oğlu Mehmet. Onu yedi yıldır bizzat görmemişti. On yıldır onunla konuşmamıştı. Ve şimdi ekranda duruyordu, mükemmel takım elbisesiyle, klimalı stüdyoda yeniden yapılanma, verimlilik, gelecek hakkında konuşarak, sanki elektronik tablodaki sayılarmış gibi, anneler, babalar, aileler değilmiş gibi insanları işten çıkarıyordu. Gözyaşları kendiliğinden aktı. Sevinçten değil, gururdan değil, sadece acıdan. Çünkü doğurduğu, beslediği, giydirdiği, sevdiği insana bakıyordu ve şimdi fakirlik kelimesini hiç bilmemiş gibi görünüyordu. Sanki hiç apartmanda yaşamamış, annesinin ekmek parası için betona diz çöktüğünü hiç görmemiş gibi. Döndü, kolunun ucuyla gözlerini sildi ve ileri doğru yürüdü. Nereye gittiğini bilmiyordu. Sadece yürüdü ama kader acımasız tesadüfleri seviyor. Bir saat sonra Ayşe Haydarpaşa garında bir bankta oturuyordu. Emre'nin yemek beklediği kiralık bodrum katı odanın bulunduğu Üsküdar'a giden banliyö trenini bekliyordu. O zaman kaldırımı yarısını engelleyen siyah bir B M W gördü. Sürücü indi, takım elbiseli, elinde çantayla uzun boylu, hızlı yürüyordu, yanına bakmadan köşedeki restorana doğru. Ayşe başını kaldırdı ve dondu kaldı. Oydu, Mehmet. Gerçekten, ekranda değil, gazetede değil, canlı. Ondan üç metre ötede. Kalbi durdu, nefesi de. Eller titreme başladı, ağzını açtı. Bir şey söylemek istedi. Mehmet, oğlum, Benim, ne olursa olsun. Ama yapamadı. Boğazı mengene gibi sıkıştı. Sadece durdu, gözyaşlı gözlerle baktı, belki, belki, belki o da onu görecek, başını kaldıracak, bakacak, tanıyacak diye umutla. Mehmet yanından geçti. Ondan bir metre öteden. Bakmadı. Restorana girdi, cam kapıların arkasında kayboldu ve Ayşe orada uzun süre durdu. Çok uzun süre. Tren kalktı. Sonraki de. Ellerini o kadar sıkı sıktı ki tırnakları deriye saplanıp izler bıraktı. O zaman anladı. Meşgul değildi. Dağılmamıştı. Onu sadece görmedi. Onun için var olmayı bıraktı. Emre annesinin ekmek parasını nereden bulduğunu sormadı. Bisikletin neden gittiğini sormadı. Yoksul ailelerin çocukları soru sormamayı hızla öğrenirler. Aptal oldukları için değil. Ama cevaplar acıtıyor diye. Sessizce yedi annesinin ellerine bakarak soğuktan çatlamış, kızarmış. Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordu. Annesinin geceleri ağladığını biliyordu. İnce duvardan hıçkırıkları bastırmaya çalışırken duyuyordu. Bazen ona sormak istiyordu. Anne neden ağlıyorsun? Ama korkuyordu. Çünkü sorarsa o sonunda gerçeği söyleyebilir ve gerçek sessizlikten daha korkunç olabilir. O akşam Emre uyuduktan sonra Ayşe yatağın kenarında oturdu. Nemli ve bayat kokan bodrum katı odasında. Önünde bir kağıt vardı. Üç ay önce yazmaya başladığı ama asla bitirmediği bir mektup. Mehmet, bunu okursan nasıl devam edeceğini bilmiyordu. İletişimi kesen oğula ne yazılabilir? Seni silmiş bir insana. Dilencilik, suçlama, utanç gibi gelmemesi için ne yazılabilir? Ona gurur duyduğunu söylemek istedi. Her şeye rağmen, acıya rağmen, gazetede fotoğrafını görünce içinde bir şey hissettiğini, eski bir sevginin, eski bir umudun parıltısı. Kızgın olmadığını söylemek istedi, neden gittiğini anladığını. Yoksulluğun sadece bedeni değil, hafızayı, ilişkileri, onuru yok eden bir lanet olduğunu ama yazamadı. Bu yüzden sadece oturdu, kağıda baktı. Harfler gözyaşlarından bulanıklaştı. Ertesi gün TechCorp Turkey ofisinde Mehmet e-posta mesajlarına göz atıyordu. Günde yüzlercesi. Çoğu spam. Asistan en önemlilerini filtreledi. Ancak bir e-posta filtreden geçti çünkü soyadıyla ilgiliydi. Başlık, annenden, gönderen, Ayşe Yılmaz. Mehmet dondu kaldı, kalbi hızlandı, hemen açmadı. Bir süre oturdu, başlığa baktı, sanki gecikmeli bomba gibi. Sonra tıkladı. E-postada çok fazla metin yoktu. Sadece birkaç cümle. Mehmet, bunu okuyacağını bilmiyorum, yazma hakkım olup olmadığını bilmiyorum. Ama yaşadığımı bilmeni istiyorum. İstanbul'da yaşıyorum, bazen seni düşünüyorum. Para aramıyorum, hiçbir şey istemiyorum. Sadece sevildiğini bilmeni istiyorum. Her zaman böyledin.
Anne. Mehmet ekrana uzun süre baktı. Çok uzun süre. Sonra e-postayı kapattı. Cevapsız, tepkisiz. Sadece ayağa kalktı, pencereye yaklaştı ve beş yıl önce sigarayı bırakmasına rağmen bir sigara yaktı. Ve on yıl sonra ilk kez içinde bir şeyin kırıldığını hissetti. Bir hafta sonra Mehmet'in Berlin'e uluslararası bir konferansa gitmesi gerekiyordu. Bavulunu topladı. Bileti aldı, yönetimi bilgilendirdi, her şey hazırdı. Ama bir akşam ofisten dönerken onu yerinde durduran bir şey gördü. Metro durağında aynı yeraltı geçidinde bir kadın duruyordu. Hatırladığından daha zayıf, daha yaşlı, üzüntüyle çekilmiş yüzle. Artık bisiklet tutmuyordu. Sadece karton bir tabela tutuyordu. Lütfen yardım edin. Bekar anne, oğul aç. Mehmet dondu kaldı. Oydu. Annesi. Orada durdu. Herkese açık. Kaldırımda aşağılanma. Göğsünde bir sıcaklık dalgası hissetti. Öfke, utanç, acı, hepsi aynı anda. Ama yaklaşmadı. Döndü, B M W'ye bindi ve diğer yöne gitti. O gece uyumadı. Ertesi gün havaalanı yerine Üsküdar'a gitti. on beş yıl sonra ilk kez. Apartmanlar aynıydı. Gri, kirli, iğrenç derecede tanıdık. Mahalle bakkalında sordu. Kimse Ayşe Yılmaz'ın nerede yaşadığını bilmiyordu. Yaşlı bir kadın söyleyene kadar o hanım mı? Şehit Mehmet Sokağı'ndaki Bodrum'da yaşıyor. Torunuyla tek başına galiba, zavallı kadın. Mehmet dondu kaldı. Torunla mı? Verilen adrese gitti. Bodrum katı. Kaldırım seviyesinde kirli pencere. Parmaklıkların arkasında floresan lamba ve içeride hareket eden bir gölge gördü. Kapıyı çaldı. Bir kere, iki. Kapı yavaşça açıldı. Ve orada eşikte Ayşe duruyordu. Arkasında gizlenmiş çocukla. Ona baktı, dondu kaldı. Gözyaşları hemen aktı. Mehmet cevap vermedi. Sadece yüzüne baktı. Çatlak ellerine, arkasındaki kirli duvara. Başını çıkaran çocuğa, zayıf, iri gözlü, korkmuş ve Mehmet'te nihayet bir şey kırıldı. Dizlerinin üzerine düştü. Orada, Üsküdar'daki bir apartmanın kirli koridorunda, bodrum katının eşiğinde ve yirmi yıl sonra ilk kez ağladı. Ayşe yanına çömeldi, onu kucakladı, saçlarını öptü, fısıldadı. "Şimdi iyi oğlum, şimdi iyi." Ve o sadece hıçkırarak tekrarladı. "Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim." Mehmet hemen işe dönmedi. Merkezde bir otelde bir hafta kaldı ve her gün Üsküdar'a geldi. Yemek getirdi. Kıyafet, ilaçlar, Emre için oyuncaklar. Anne hemen affetmedi, oğul hemen kefaret ödemedi. Ama konuşmaya başladılar, yavaş yavaş, acılı bir şekilde, gerçekten. Mehmet geçmişi silerek inşa ettiği başarının boş olduğunu anladı. Kim olduğundan kaçarak birisi olamayacağını anladı. Bir yıl sonra Ayşe, Mehmet'in kirasını ödediği yeni bir daireye taşındı. Emre daha iyi bir okula gitti. Bisiklet aldı. Yeni, satışa çıkmayan.
Ve Mehmet cüzdanında annesinin fotoğrafını taşıdı. Bir zamanlar attığı aynı. Çünkü bazen gerçekten neyi aradığınızı anlamak için her şeyi kaybetmeniz gerekir. Çok zamandır teşekkür ederim demediğin biri var mı? Başarı peşinde koşarken unuttuğun biri? Yorumlarda yaz. Bu hikaye seni etkilediyse paylaş ve unutma, bazı ilişkilerin fiyatı yoktur. Beğen, yorum yap, paylaş.